Şimdi senden şüpheleniyorlarmış ama şimdi bu, bugün şimdi.
Şüphelensinler. Didem Hanım şüphelensinler. Benim alnım açık şey, benim hiç şeyim yoktur ama kendine kendine baksınlar. Ben adama hiçbir zaman sıkıştırmadım etmedim. Adam da bana seni boşamayacağım, seni süründüreceğim, edeceğim diyerekten hiçbir kelime değmedi. Benim ayrılalım dört sene olmuş, dört seneden beri benim o adamla bile.
Söylemiş. Mustafa sana söyledi. Seni boşamayacağım
İnkar ediyor.
Bayram abi bak oraya çıksın ayıp.
dedi. Kendi bir buçuk iki seneden beri baskı veriyordu
Ayıp.
Evet.
kardeşime.
Peki neden?
Kardeşim.
Hiç ben bas. Ya ben nasıl baskı verecekmişim?
E,
Nasıl baskı verecekmişim?
bir dakika bir şey soracağım. Bir şey iki, iki isim söylediniz. Hem karısı Zeynep bir de İsmail dediniz. O da ayakkabı ustası.
Evet.
Evet.
Ve iş arkadaşı mı?
Evet.
Ya Zeynep'ten mi şüpheleniyorsunuz, İsmail'den mi şüpheleniyorsunuz?
Evet. İsmail'den
E,
Zeynep'in.
Evet.
e, İsmail'le Zeynep'in arasında ilişki olabilir.
Evet. Çünkü daha önce birbirlerine gidip geliyorlardı.
Evet.
Ha öyle mi? Ha Zeynep, senin İsmail'le aranda bir ilişki olabilirmiş onun arkadaşıyla Mustafa'nın.
Evet.
Şey yapmasınlar. İsmail'i ben önceden biliyordum. Zaten Mustafa yanında çalışıyordu.
Ya.
Kendi yanıma geldi. Bu İsmail'in de evini bilirsen dedi. Zeynep bize göster dedi. Evini bildiğim için gösterdim. İnsanlık ettim kendilere.
Peki bir dakika. Bir dakika Zeynep, ben sana bir şey diyeceğim.
Hı.
Mustafa yine eve geldiğinde Şükrü'de de, demiş ki ne? Ben e, oğlum üç gün sonra aylık alacağım, sana yüz milyon getirip harçlık vereceğim demiş. Peki Mustafa o gün aylığını çekti. Ayın yedisinde aylığını çekti, akşamında bu adam kayboldu. Ayın yedisinden sonra bu adam meydanda yok.
Gelmedi.
Nereye gitti bu adam o zaman? Hı?
Sizin ha sizin sizin şeyiniz var. Sizden dövüşmüş, sizden şey yapmış adam. Şükrü'nün yanı ayın dördünde geldi. Bir daha da gelmedi. Bir daha da biz ne gördük ne dedik.
İşte tamam, Şükrü'ye demiş ki ne? yüz milyon harçlık vereceğim oğlum sana demiş, bunu kendisi de söyledi.
Üç gün sonra geleceğim demiş yanıma.
Evet.
Üç gün sonra geleceğim demiş ama gitmemiş.
Ee, yüz milyon sana harçlık vereceğim
Ama gelmedi.
Şimdi ben şunu merak
demiş.
Gelse zaten
ediyorum. Bu İsmail sizin evinize, ya İsmail ile Mustafa'nın arası nasıldı Zeynep? İş arkadaşı.
İyiydi, çok iyiydi.
önce iyiydi, çok iyiydi. Önce çok iyiydi.
Tamam.
Birbirlerinin evine gider gelirlerdi, otururlardı.
Sen de gider miydin onların evine? Karı koca, karı koca gider miydiniz?
Hayır. Ben hayır. Ben sadece oğlum küçüktü, bir kere gitmiştik, bir daha da gitmedim.
Peki o, onlar ya İsmail'ler sizin evinize geliyor muydu siz evliyken, aynı evdeyken?
Hayır, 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 hayır.
Hiç gelmiyordu.
Hiç gelmediler.
Peki.
İsmail gelmiyordu ama Zeynep gel birkaç defa gitmişlerdi. Bir
Ha.
Ben Zeynep'e ya bu ya doğruları konuş.
defa diyor ama hayır birkaç defa. Gitmişlerdi.
Gözünle gördün mü?
Peki bir şey söyleyeceğim. Önde bir dakika, bir
Gözünle gördün mü?
Kendisi sen söyledin.
dakika Zeynep'ciğim, önce aramız çok iyiydi dedin. Sonra ne oldu peki, aranız bozuldu? İsmail'le bozuldu mu?
Benle değil, benle değil, eşimle arası çok iyiydi.
Ha. E neden işte
Mustafa'dan iyiydi, araları çok iyiydi Mustafa'dan.
ne, ne oldu da sonra bozulmuş anladığım kadarıyla İsmail'le arası?
Evet, sen iş yerinde bilmiyorum.
Ha, iş yerinde tartışıyorlar.
Evet, kardeşin de kendisine e, biraz iş yerinde küfürlü bir kelime konuşmuş.
Hakaret etmiş, küfür.
Hakaret etmiş. Hı hı. O da kendine demiş ki, telefonda konuşmuşlar ama bunu. Demiş Mustafa demiş küfür etme. Seni gelir döverim. Mustafa gene bir sefer küfür etmiş. Eve
Bu olay peki kaybolmadan ne kadar süre önce gerçekleşti?
Bir ay önce.
Ha, bir ay önce
Evet.
Evet.
gerçekleşiyor. Yani İsmail de tehdit ediyor.
Evet.
Evet, İsmail'i tehdit ediyor.
Peki Zeynep, sen İsmail'le en son ne zaman görüştün? Bu ilişki iddiaları nereden çıkıyor? Niye çıkıyor peki?
Ben ben en son bak yerlerden birlikte gittiğimde görüştüm ettim. Adam bana da söyledi aynı kelimeyi döverim ederim diyerekten Dilek ablaya da aynısını söylemiş. Ben de hatta dedim bak Mustafa'ya bir beyle beyle demiş ben seni döverim ederim diye.
Ay anlamadım ben Zeynep, gerçekten anlamadım. Zeynep gerçekten anlamadım tatlım ya. Sen İsmail en son, yani İsmail'le en son ne zaman görüştün?
Değil. Genlerden birlikte gitmiştim. Dilek abladı. Kızı da benimle birlikte evine gitmiştik, onda görüştük.
Niye evine gittiniz?
Telefonda görüştük, telefonda şey yaptık.
Niye evine gittiniz İsmail'e?
Mustafa'yı sormaya gittik. Dilek abladı bir de kızı da.
Peki
O da telaşlanmış, paniklenmiş.
Mustafa'dan haber almak için gittik.
Mustafa'dan haber almak için İsmail'in evine gittiniz.
Evet, evet,
Zeynep de geldi.
Evet.
Peki İsmail'in tavırları, davranışları nasıldı Dilekçim?
evet.
İşte he.
Bir gariplik vardı.
Nasıl mesela?
Evet.
Gariplikten kalsın.
E, bir çekingenlik, böyle bir korku morku gibi bir şey etmiş.
Ama Dilek görmüş, Dilek bir anlatsın. Su içebilirsin. Suyu aç, bir yudum al oradan suyu. Peki sen nasıldı? İsmail'i nasıl gördün? İsmail'den Dilek şüphelenmiş. Sen şüphelendin mi o sırada Zeynep?
E, gelenlerden zaten bak İsmail'in evinden geldikten sonra bana Dilek şey telefon açtı. İsmail telefon açtı. Bana biraz sinirli sinirli konuştu. Sen benim evimi niye gösterdin, niye ettin, niye şunu ettin, bunu niye ettin diye söyledi. Ben dedim niye göstermek zorundayım dedim. Ben niye suçlu durumuna düştüm dedim. Ben dedim bildiğim bir şey var, yapmadığım bir şey yoktur dedim.
Peki
Niye korkuyorsun, niye bu kadar şeylik yapıyorsun dedim. Hatta geri adam söylediğinde geri gelenlere telefon açtım.
Zeynep sence
İsmail beyle beyle değil dedim.
Peki Zeynep sence kocanın e, kocan öldürüldü mü yoksa e, şu anda bir yerde kayboldu, biri onu ikna etti götürdü mü acaba? Ne dersin?
Ya Didem Hanım kim öldürecek?
Ha.
Mustafa'nın parası mı var, pulu mu var? Şeyi mi var da öldürecekler? Kim öldürecek?
Ya tabii.
Bu beklen bir yerde düştü kaldı. Bir yerde beklen bir şey oldu. Onu kendiler araştırıyor anlayıcını.
Öyle olsa şimdiye kadar çıkardı.
Bir engelli raporu var.
He, beş, adam beş aydan beri maaşını çekmiyor. Maaşını neden çekmiyor? Öyle olsa meydana bir, bir yerde çıkar ama meydana.
Ama biz
Ama sonuçta maaşını çeki, yani tamam biraz e, psikolojik ilaçlar alıyor ama sonuçta maaşını çekmesini de biliyor.
Oğlu bak hele.
Daha önce gidiyor maaşını çekiyor.
e, yani
Evet tabii.
Çalışıyor, işi var, gücü var. E,
evet.
Yani.
Zeynep'ciğim tabii hayır haklı olarak
Çalışmıyordu. Didem Hanım çalışmıyordu Mustafa. Mustafa çalışmıyordu, hiç çalışmıyordu.
e, so,
Hayır, çalışıyordu.
Mustafa kaç yıldan beri çalışmıyordu.
İsmail Yılmaz'ın yanında çalışıyordu.
son kaç aydır çalışmıyor?
Hayır çalışmıyordu.
Evet.
Mustafa çalışmıyordu. Bunu çalışıyor diyerekten yalan söylemesine çalışmıyordu Mustafa.
Kaç aydır? Zeynep'ciğim ne zamandır çalışmıyordu canım?
Mustafa annesi öldü öleli çalışmıyordu. Aklı başında çalışmıyordu. Aylığını oturup alıp yiye oturuyordu. Çalışmıyordu Mustafa. Hiç çalıştı görür müydük? Her gün gündüz oğlanın yanına uğrayan insan nasıl çalışıyormuş?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Her gün gündüz Şükrü'nün yanına uğrardı.
Aha.
Nasıl çalışıyormuş?
O ev, oturduğu ev kendi ev mi, evi miydi, sizin ev miydi?
Kendinin oturdu kendilerinin evi.
Ha, kendilerinin evi. Peki o bir, bir şunu bir netleştirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Peki aileden kalan bir miras bir şey var mı lütfen? Onu söyler misin?
Evet var.
Yok.
Ha? Dilek var mı aileden?
Var evet var evet var.
Hayır bir de şu, şöyle yani cinayetlerde soru şu.
Evet.
Ya Mustafa eğer öldüyse, öldürüldüyse bir yerde ya da öldürüldüyse Mustafa'nın ölümü kimin işine yarar? Yani Mustafa
Mustafa'nın ölümü Zeynep'in işine yarar.
Evet.
yarar mı?
Evet.
Zeynep'in ne işine yarıyor?
Ha, neden yarıyor?
Ee, çünkü Zeynep boşanmak istiyordu. Kardeşim boşanmaya yanaşmıyordu. Ee, artı bir de bir miras davamız var bizim, evet. Zeynep'in de bundan haberi var.
Miras davanızdan benim ne haberim
Miras da.
Evet.
var? Mustafa'nın miras
Var evet.
Kilis'te Kilis'te bir miras davamız var şu anda bizim
davasından benim ne haberim var?
Evet.
E benim ne haberim var ondan?
mahkemede.
Ben sizin yanınızda oturuyor muyum da duyacağım?
Var, haberin var Zeynep. Miras davasından haberin var.
Miras.
Haberim yoktur. Onu yalan söyleme.
Biliyorsun.
Bak sen hiçbir zaman şey etmiyorsun. Hiç yana bu doğruları
Nenemden dolayı oradan bize miras
Bir dakika
konuşmadığı için de hep
kaldı.
bir şey söylüyor ama bir şey söylüyor.
rezil oluyorsun.
Bir dakika. Söyle Zeynep, tam anlamadım. Üst üste konuşmayın lütfen.
Bu hep yalan söylüyor. Benim mirastan mirastan hiçbir şeyden haberim yoktur. Benim çıkarım ya dört sene olmuş. Ben yanına ben bir arada mı oturayım da haberim olsun? Mirasları var mı yok mu? Şunları var mı?
Siz peki neden boşanamadınız üç yıl boyunca?
Ben sonradan çok geç gittim mahkemeye verdim. İlk başta anlaşmalı açtım. Anlaşmalıya gelmeyince derse kendi kendine düştüm. Sonradan Nisan ayında gittim açtım.
Peki ya Mustafa senden boşanmamak gibi bir durumu var mıydı?
Hiç, hiç öyle bir şey demedi. Biz konuşmadık bile.
Ha, normal davanız normal devam ediyordu yani.
Y- yalan söylüyor.
Aynen.
Yalan, yalan konuşuyor.
E, konuşun siz o zaman bir bakayım yani.
Yalan söylüyor.
Ee, Zeynep e, yalan konuşuyorsun.
Sen yalan konuştun. Bak ayıp. Ay çok ayıp yapıyorsun.
Ee, bak sen beni aradın.
Sen yalan söylemeden başka bir çaren yoktur.
Sen beni aradın, sürekli şikayet ettin. Bak buna benim akrabalarım da şahit, dayılarım da şahit.
Ee,
Ben
Aynı şekilde
dayımın yanına kadar gitmiş.
sadece daha mahkemeye vermeyeceğim.
e, aynı şekilde dayılarımın yanına da gittin, aradın da işte Mustafa'yı ikna edin, boşanmıyor.
Sana bir kere ne dedim? Söyledim mahkemeye atsın dedim.
E, boşanması için ikna edin dedin. Yani tek ben değil, dayılarım da buna şahit. Onları da aynı şekilde aradın.
Peki
Onlara da aynı şekilde
Ben tamam
şüphelenme bir
söyledin.
mahkemeye gitsin dilekçeyi versin dedim. Daha ben dilekçe milekçe vermemiştim. Mahkemeye gitsin dilekçeyi versin dedim.
Sürekli bizi arayıp Mustafa'yı ikna edin diyordu.
ben bir de bir dakika ikinize de sormak. Peki Zeynep'ciğim senin şüphe sen öldürülmüş ola, öldürülmediğini düşünüyorsun. Doğru mu anladım ben?
Doğru. Ama ben kimden ne şüpheleniyorum biliyor musun? O yanınızdaki Bayram Efendi'nin hanımı giden çok şüpheleniyorum.
Söyle canım.
Ondan onları da araştırın. Madem yenler benden bu kadar şüpheleniyorsun.
Ay, anlamadım. Bayramdan mı? Bayramın hanımın?
Bayramın, bayramdan en çok da bayramdan şüpheleniyorum.
Ha, bayramdan.
Çünkü dövüşen, dövüşen yendi. Şu adam, adamla birbirlerine giren yani sokağın bütün alem sokak şahit orada. Abi elinden zor almış. Yazık
Burnunun,
Ne
dememiş, ne karışırsın
burnunun
zaman oldu bu olay?
vuruyorsun demiş.
Böyle bir olay oldu mu?
yok öyle
Hayır yalan.
girdi.
E, normalde
Hayır hayır.
Ya bu polis kayıtlarında da var.
kırmaması lazım.
Bu polis kayıtlarında da var.
Hayır hayır yalan söylüyor.
Yalan söylüyor.
Bu olay Zeynep, bu olay sana göre ne zaman oldu? Böyle, böyle bir olay yaşanmadı diyorlar. Ne zaman oldu?
Yaşandı. Bunu gidip sokağa da araştırıp sorabilirsiniz.
Ne zaman, ne zaman? Yani
Bu maaşını çekmezden önce oldu. Ayın yedisinden önce oldu.
Bir dakika.
Sokakta da herkese, bu polis kayıtlarına da var.
Ya bir dakika, özür dilerim. yedi Ağustos'ta oluyorsa beş Ağustos'tan beri kayıpsa beş Ağustos'ta daha önce bu olayın olmuş olması lazım o zaman.
İşte olmuş. Kendiler iki kardeş birbirlerine girmişler, dövüşmüşler.
Evet.
Peki Dilekçim, siz kimden şüpheleniyorsunuz?
Hayır, hayır. Biz Zeynep'ten şüpheleniyoruz.
Başka? İlhan? Şey, İsmail. İsmail'den başka şüphelendiğiniz kimse var mı?
Ee, yok, hayır.
İkisi var yani. Zeynep'le İsmail'den şüpheleniyorsun.
Evet.
Arasında ilişki olduğu için Mustafa'yı ortadan kaldırdılar.
Evet.
Ya ama ya Zeynep zaten boşanacak. Bunun için yani Mustafa'yı öldürmelerine ne gerek var?
Ama Mustafa istemiyordu işte, yani boşanmayı istemiyordu.
Kardeşim boşanmak istemiyordu.
Evet.
Zeynep istiyordu ama kardeşim istemiyordu.
O da kendisine baskı veriyordu.
Didem Hanım bu boşanmak istediğimde sen birincide olmaz, ikincide olmazsa sen üçüncüde kendi kendine düşüyor. Niye ben boştan yere şeylik yapayım? Yani kendiler durdukları ettikleri yerde niye şeylik yapıyor? Niye kendi kardeşini suçlamış? Niye hele kardeşinde de suç aramış? Ya kendi kendine niye suç aramış?
Madem e, peki öyleyse bize neden baskı yapıyordun?
Beklem kendi de bir şey etti kardeşine.
Tamam öyleyse
Kendi de kardeşine bir şey etmiş olabilir.
Bak Dilek bir şey söylüyor.
Kendi niye kendi kendine şey yapmış?
e, Zeynep öyleyse madem öyle düşüncen varsa e, neden bize baskı yapıyordun?
Zeynep'ciğim işte Dilek bir şey söylüyor.
Neden e, akrabalara baskı yapıyordun?
Baskı yapıyordum. Sadece size dedim mahkemeye gitsin atsın diyerekten şey yaptım. Kendi gitsin atsın mahkemeyi dedim. Bunda bir şey yoktu. Ben, bunda kötü bir şey yoktu. Ben buna da hiçbir şey etmedim.
İşte bize baskı yapıyordun. Söyleyin kardeşinize e, gelsin boşansın boşansın diyerekten sürekli bize baskı yapıyordun. Hatta e, bize
Sürekli ben size baskı yapıyorum. Bu yüzden bak hele ben sizin kapınıza geldim geleli senin hep yalanların var, hep şeyin var. Her zaman başına gelmedi. Gene şey olmadım ama bu yalanlarına devam etmek günah günah. Çok şey. Herkesi iftira atmayı, şey etmeyi çok seviyorsun. Sen oldu. Bütün sülalede rezilsin ya. Bütün sülalede rezilsin.
Niye öyle hakaret etme?
Herkes seni söylüyor. Gene aynısı.
Ay bir dakika, Dilek'e kişisel hakaret etme.
Ayıp ayıp.
Onun yaşadıkları bizi ilgilendirmez. Biz sadece kardeşinin kaybını konuşuyoruz Zeynep'ciğim, yapma öyle.
Ama bak dediği şeye bak. Beni İsmail'den ya şey yap, iftira altına koy. Olacak şey mi bu ya?
İsmail evli mi?
peki İsmail'in numarası sende ne arıyor Zeynep?
Kendi düşün.
Arayabilir, o başka bir şey de.
Senin kardeşin benim telefonumdan sürekli arardı kalırdı.
Evet.
Sürekli arardı. Benim numaram oldu bitti, benim numaram aynı.
Hayır, İsmail zaten gelip İsmail zaten gelip Mustafa'yı evden alıyordu Zeynep. Arabadan da alıyordu.
Tamam arardı. Abla şeysin diyerekten arardı.
Hayır hayır. Ee,
Bunu yanlış şey. Vallahi bak hele. Bunu sen çok şeylik yapıyorsun. Ayıp sana göre çok.
madem sen Mustafa'dan dört yıldır madem Mustafa'dan dört yıldır ayrı yaşıyorsun.
Nasıl iki gün sonra suratıma nasıl bakacaksın? Yüzüme nasıl bakacaksın?
İsmail'in numarası sende ne geziyor Zeynep? Bende niye yok İsmail'in numarası?
İsmail kayıtlı telefonunda kayıtlı kalırsa nasıl olacak?
Bayram da aynı meslekte. Bayramda niye yok İsmail'in numarası?
Ee,
Yok bu ayıp ayıp.
Sadece sende var.
Bak hadi dün neler söylüyorsun, dün neler söylüyorsun.
bu
Dün ki acı ben senin sen, sen ses kaydetmeyi seviyorsun ya.
Ben dün sadece sana e,
Ses kaydetmeyi seviyorsun. Ben de onu bana da ben de onu senin sesini kaydederim.
dün ben sadece sana dedim ki
Ha seni fark ettin mi? Sesini kay...
Yalan söyleme, yalan söyleme, bu yalanı bırak artık.
Ha ses...
Artık bu yalanı bırak da düzgün ol.
Kaydettin mi? Sesini mi kaydettin?
Düzgün ol da orada kardeşini aramaya bak sen.
hayır. Hayır. Ben dün sana sadece e, bilgin olsun ben e, yayına çıkacağım. Bildiğim bir şey varsa açıkla dedim sana.
Yalan, yalan söyleme. Bak bu yalanı yalan söyleme.
Neden yalan söyleyeyim Zeynep?
Dünkü alemin içine çıktın, yalan söylüyorsun.
Zeynep neden yalan söyleyeyim?
Bana ben o sesini bana da çekerim. Bana da çekerim.
Bir dakika.
Bana da ben sesini çekmediğime pişman oldum.
Ee, benim bizim maksadımız şu anda kardeşimizi bulmak.
Ama sen ses çekiyorsun.
Neden yalan söyleyeyim?
Tamam Z- Zeynep'ciğim bak sonuç E, şimdi Zeynep kendisinden çok emin. Diyor ki ben diyor yani e, şu, onun başına bir şey gelmediğini düşünüyorum. E, geldiyse de onu ben kesinlikle yapmadım. Ben kendimden, kendimden çok eminim diyor. Ve sizi suçluyor ya da başkasından şüpheleniyor. Bu kadar eminsen Zeynep'ciğim ben seni buraya bekliyorum. Sonuçta çocuğunun babası, birlikte arayalım. Aynı şey sizin için. Siz zaten buradasınız. Ama bir, bir şey soracaksınız.
Ee, aslında iki şey e, takıldı.
Kafanıza takılan ne oldu? Çok...
E, bir, hangi maaşı alıyordu çalışmıyorsa?
Engelli maaşı, sakat
Engelli.
Engelli maaşı.
maaşı.
Evet.
Evet.
Diğeri?
İkinci de eve girdiğinizde elbiseleri vesaire olduğu gibi duruyor muydu? Yoksa hani bir yolculuğa çıkmış gibi alı...
Yok, duruyordu, hayır, duruyordu.
Çok önemli.
Ya evde bir hareketlilik yok yani. Her şeyde duruyormuş.
Evet.
Yani bir yere gitmediği kesin eşya, elbiseleri
Her şey yerli yerince duruyor.
Ama evde uyumuş.
duruyor.
Demin konuştuk ya, yatak şey olmuş. Yatakta bir hareketlilik var. O eve gelmiş
Evet.
Anladım.
kalmış.
Yani e, bir cinayet şüphesi var demek istedin.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Ya evet, biraz şey...
Evet. Ya dışarıda bir iş geldi kardeşimiz başına. Evde olmuş olsaydı muhakkak görürdük.
Aynen.
Ha, dışarıda bir şey yok.
Aynen.
Bir yere de gitmemiş, elbiselerini almamış.
Görürdük, evet. Çünkü üç kardeş aynı binada oturuyorlar. Mustafa ile beraber.
Ama gelip o evde uyuyorsa en son yedisinde parayı çekiyor.
Evet, o gün sabah gidiyor, maaşı çekiyor.
Demek ki o nerede kaldı bu? Evde kalmıştı. Başka nerede kalacak?
İşte
Ee, maaşı çektiği gün kardeşim eve gelmiyor.
Evden dışarıken çık- gören var mı dışarı çık- çıktığında yedisinde altısında? Hadi sen görmedin.
Yok, hayır.
Şahinbey'in hangi mahallesi bu?
Kurban Baba.
Turban.
Kurban Baba.
Turban Baba Mahallesi sakinlerine sesleniyorum. Mustafa'yı e, çok fazla olmamış yani. beş Ağustos'ta ya da yedi Ağustos'ta.
yedi Ağustos'ta.
Ya, yedi Ağustos'ta ya da be, siz en son beşte, beşinde görüşmüşsünüz çünkü.
Evet.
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 Beşinden sonra gören yok yani.
Evet.
Bir, bir yedi Ağustos'taki kamera görüntüsü diyorsun da orada da bir ben onu bir soracağım, netleştireceğim.
Evet. Şimdi
Ee, şöyle yapacağız Bayramcığım, sakin ol. Öyle ya da böyle Mustafa'dan bir haber alacağız yani. Ben Şahin Bey Emniyetinin de yoğun bir şekilde çalıştığını biliyorum.
İnşallah.
Şu an kayıp büro araştırıyor. İlk zaten bir süre kayıp olarak değerlendiriliyor.
Evet.
Arkasından da eğer bir bulunmazsa bir süre sonra cinayete evriliyor olay. Ben sizi dışarı alayım, dinlendireyim. Biz gelen bütün ihbarları araştıracağız. Elimizden geleni yapacağız. Sizi şimdilik dışarı alayım. Sevgili Dilek, sevgili Bayram.
tamam, sağ olun.
Merak etmeyin, öyle ya da böyle bir haber alınacak kardeşinizden. Buna yürekten inanıyorum. Şimdi...